Herkese merhaba. Yeni Ankara TV'den Tuğba Sarıkaya ben. Bugün Ankara Ulus'tayız. Vatandaşa ilçe belediye başkanınızı tanıyor musunuz ve memnun musunuz diye soracağız. Başlayalım.
Tanıyoruz Hüseyin Can.
Memnun musunuz çalışmalarından?
Memnunuz. Gerçekten çok memnunuz. Hüseyin Bey'den memnunuz yani.
Ben genel anlamda hiç kimsenin çalışmasından memnun olmayan biriyim. Dolayısıyla ondan da memnun değilim. En son birkaç ay önce de Mamak'ta köpekleri öldürmüştü sanırım.
Tanıyorum.
Çalışmalarından memnun musunuz?
Yani şu aşamada memnunuz, evet. Ama tabii daha yeni seçildi, bir yıl oldu. İlerleyen dönemde göreceğiz.
İsmi nedir başkanınızın?
Mesut Bey.
Mesut?
Keçiören Belediye Başkanı.
Mesut Bey tanıyorum.
Memnun musunuz çalışmalarından?
Memnunuz şu anda.
Sizler?
Evet. Mesut'tan mı? Mesut'tan mı? Çok memnunuz Mesut'tan. Özellikle istedim. O kadar da uğraştım, çalıştım, geçsin başa diye. Geçtik, aldık.
Geçtik aldık.
Memnunsunuz.
Memnunuz, evet.
Tabii ki memnun. Çok selam söylüyor. Öpüyoruz.
Tabii tanıyorum.
Adı nedir?
Şahin Beyefendi. Evet.
Memnun musunuz çalışmalarından?
Değilim.
Neden?
Bizim beldemizi, ilçemizi çöp götürüyor. Çalışmıyor. Yani kendisine de hatta Cimer'den de yazayım dedim. Belediye otobüslerini inanın bana enfeksiyon götürüyor. Kendisi bu NTVK dediğimiz bir yer var. Oralarda geziyor. Orada çalışan işçileri sosyal medyada işte nasılsınız falan gibi yapıyor ama şimdi bizim o taraflara hiç gelmiyor.
Evet, Fethi Yaşar.
Memnun musunuz?
Çok memnunum. Yani gayet başarılı bir belediyeci. Yani CHP'li olarak da görmüyorum ben onu. Yani kendine has bir yönetim şekli var, tarzı var. Yani bir partili olarak da görmüyorum kendisini.
Tanımıyorum.
Peki çalışmalarından memnun musun?
Vallahi bilmiyorum, ben pek ilgilenmiyorum yani.
Neden?
Vallahi önce Turgut'u görüyordum. Şimdi onu hiç görmüyorum.
Nasıl görmüyorsun?
Görmüyoruz. Eskiden Turgut geziyordu. Ama bu...
Şimdi halka karışmıyor mu? Onu mu diyorsun?
Ben hiç görmedim yani daha. Turgut hep herkes yatarken her tarafı gezerdi. Pazarlarda görerdik.
Veli Gündüz.
Çalışmalarından memnun musunuz?
Yok. Fazlasıyla yani. Seviyoruz da peşindeyiz.
Hatırlayamadım ha.
Çalışmalarından memnun musunuz?
Yok, hiç memnun değilim.
Neden?
Eskiki iyiydi. Altınok iyiydi eskiden. Bu bir şey.
Turgut Altınok iyiydi diyorsun.
He.
Turgut Altınok nerede şu anda?
Şu anda nerede olduğunu bilmiyorum da iyi çalışıyordu yani Keçiören'de.
Şu an Keçiören Belediye Başkanı kim?
Mesut da soyadını unuttum ya.
Başkanınızı tanıyor
Ercan ama yakından görmüşlüğüm yok.
Peki çalışmalarından memnun musunuz?
Güzel çalışıyor, evet. Yıllardır orada başkanımız. İyi çalışıyor yani, memnunuz.
Siz efendim?
Aynı yerdeyiz zaten.
Siz memnun musunuz?
Memnunuz, evet. Güzel çalışıyor, iyi, memnunuz.
Veli Gündüz Şahin.
Çalışmalarından memnun musun?
Evet. Otobüslerde sıkıntılıyız ama.
Mesela?
Yani yarım saatte bir geliyor, gösterdiği saatte gelmiyor. Dolmuş yok. Çok tenha bir yer. O yüzden gereğinin yapılmasını rica ediyorum.
Biz SMS'e bağlıyız.
Tanıyor musunuz?
Vallahi ismini duydum da şimdi hatırlayamıyorum.
Memnun musunuz peki çalışmalarından?
Çok şükür. Elhamdülillah.
Tanıyoruz tabii. Veli Gündüz.
Evet, evet. Peki çalışmalarından memnun musunuz?
Memnunuz.
Bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve varsa yorumlarınızı iletmeyi unutmayın.